Trendeyim. Connecticut'a doğru yola çıktım. Ece'nin yanına gidiyorum. Ece orada oturuyor. Bugün Perşembe 1 Şubat. Yarın o evden çalışıyormuş. Ben zaten normal kurulumda da evden çalışıyorum. O yüzden yarın birlikte evden çalışacağız. Sonra da hafta sonu küçük bir Connecticut turu yapacağız. Çok heyecanlıyım. Tam bir yani girls trip gibi olacak. Ve Ece inanılmaz iyi biliyor oraları ve çok güzel gezdiriyor. Ve yeni bir eve taşındı. Yeni evini de hiç görmemiştim. Güzel bir hafta sonu bizi bekliyor. İnmeme bir durak kaldı. 7.40 gibi ineceğim. 7.42'de diğer trene binmem gerekiyor ama nereden biniliyor bilmiyorum. İnşallah yetişebilirim. Olmazsa mı 8'de olan. Halledeceğiz. Kendi başımayken çekim yapmak kadar utandırıcı bir his daha yok dünyada. Gerçekten sanki herkes bana bakıyor gibi hissediyorum.
New Haven, connections for Danbury service, transfer.
This is the train to New Haven. This station is South Norwalk. This is the train to New Haven. The next station is East Norwalk.
Başardık.
Şoför ablanız <laughs> yine online.
Ece bizi gezdirecek bir queen olduğu için beni almaya geldi şeyden. <laughs> Çok tatlısın.
Hava çok
güzel.
Hemen bir ışık açılsın.
Güzel mi? Avokado sevdamızı kimse sorgulamasın.
Bir şey değil mi? Ece'nin evine geldik. Ve bana evet ev turu.
Ev turu. Ev turumuzu.
Gelirken seni övdüm bayağı. Connecticut'ı çok iyi biliyor diye.
Oo, Manuel yaptı. Çok tatlı değil mi?
Çok güzelmiş. Örüyor musun ona şey falan?
Bir tane renk seç. Şu yani şunu ilk defa aldım.
Bir yönetmen olarak.
<laughs> Ece bu. 3, 2, 1. Çok iyi oldu.
Aşırı oldu. Ama çok ışıksız olduk şu an.
Ben bayılıyorum Who'lara.
Ece'ye çekimdeyiz bir yandan. Romantik. Aa, ben ona benim dizimi izleteceğim. Yarın o da bana Kızılcık Şerbeti'yi izletecek.
Evet. Koltuğa geçince sen bana anlat.
Kahvaltı zamanı.
Hemen mumumuzu da buraya getirelim çünkü mumsuz olmaz.
O mumumuz sürekli yanık ve her yerden her yere seyahatte kendisi.
Teçhizatımız var. Fincan.
Aa bak nereye aldım biliyor musun şu ikisini? Bir tane acı paprikamsı bir sos var ya.
Hı hı. Hı hı.
O öyle bir şey.
Buraları keserim.
Evet, tam ben de böyle bir şey istiyorum.
Evet. Tam olarak bu bir şey. Sana duyunca buydu.
Mesai
But I chopped up a bunch of aromatics. I wasn't really following a recipe. I was kind of just going with whatever sounded good to me.
Teşekkür ederim.
So I'm making these turkey meatballs.
Ay çok mutluyum şu an.
ne olduğuna inanamayacaksın.
Dın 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 dın. Aa. <laughs> Kırmızı abi yani. Bunu maviye döndüreceğiz ama. Biraz suyun içine bekletince normal olacak bu.
<laughs> Mavi olması gerekiyor mu onu da bilmiyorum.
Konuşmuştuk ya böyle. E-mail'de işte best. Ondan sonra hep Starbucks'a yaklaşınca çektim. Burada What size did you want? Let me get medium.
<laughs> Buradaki baristanın bize denettiği <laughs> şeyi çok beğendik. Ece ondan aldı.
Matcha niyetiyle gelip
Ben yine adını unuttum.
cold brew, pistachio, bir de latte mi var sonunda?
Pistachio cold brew.
<laughs>
<laughs>
Aşırı güzel.
Evet, yemeğe doğru yola çıkıyoruz.
Burada yanından geçiyordu işte. Dedi ki, şu eller var ya.
Ellerden biri mi? Ha.
Dedi ki bu benim torunumla benim elimle yaptı böyle. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum ama böyle çok duygulanarak söyledi. Çok gurur duyarak söyledi yani. Çok tatlı bir restoran.
<laughs> Arkadan çocuklar koşuyor.
Gibi davranıyorlar, çok komik. Tereyağı ballıysa şu an benden mutlusu yok diyoruz. Ballı. Da çok güzel.
<laughs> Çok güzel çıkıyorsun.
Elimi atıyorum ben o zaman.
Dur. Tamam.
Benim hani non-alkolik olduğu o kadar belli ki. Hayır ya, değil. Belli belli. Aşırı güzel. Rengi aşırı güzel. Nedir kankam? Bir ayaküstü bir izleyicilerine bir krem brûlée tarifi ver.
Önümü açsam kardan adama dönerim herhalde.
Önünü açmayacaksın kanka böyle.
Çok üşüyoruz arkadaşlar. Ama şu ayağa kaldırıp bitecek olsun.
Ama atacak.
Daha bu açıyı kullanırız biz.
Evet, yarın sabah böyle bir şey anlatalım. Polis de bize bakıyor ya.
Bugünün anlam ve önemine özel, Kore yemeği tatmama özel bunu yapmak zorundaydım Ege.
Asya yemekleri.
Çok güzel.
Naber? Günaydın. Bugün Ece ile Yale'ı gezmeye gideceğiz ama Yale'e gitmeden önce saat şu an 11. Onun 11:20'de state kimliğindeki adresini değiştirmek için randevusu var. Önce ona gidecek. Sonra beni evden alacak ve Yale'e gideceğiz. Kütüphanesini dolaşmak istiyoruz. Ve genel olarak orada kahve içip böyle bütün gün sadece gezip fotoğraf çekilmeyi falan düşünüyoruz. Tam benlik bir gün. Şimdi de karşılıklı bir çay içeceğiz. Ama Ece inşallah yetişebilir. <laughs> Beni geriyor onun zamanlaması. Bugün hiç olmadığımız kadar renkliyiz Ece ile.
Ege bana renk kattın, geldin.
Ben de Ece'nin çantasını ve atkısını kullandım.
Siyah kadını rengarenk bir kadına çevirdim.
Ece'nin atkısına da bakalım.
Evet.
Annesinin arkadaşı örmüş.
Annemin BFF'i yaptı.
Ve baksanıza detaylara.
Sonra annem de böyle bir broş verdi.
İnanılmaz güzel. Gidiyoruz.
Yale'de görüşürüz. Aa, hiç tipini görmemiştim. Çok şaşırdım şu an.
Şimdi tren istasyonuna geldik. Bilet aldık zaten. Ve tek yani başka bir araca binmeyeceğiz değil mi?
Yok.
Tamam.
Yale'in shuttle'larına binebiliriz.
Evet.
Üniversiteye gitmek için.
Ben de güzel bir coffee shop bulup kahve içmek istiyorum. Ece başladı.
Ben üçüncü kahvemi falan içiyorum bugün.
<laughs> Evet.
Ama bir matcha'ya hayır demeyiz. Dün içemedim zaten.
Ah, matcha.
Bugün içeceğim. Çok rahatım, her yere götürüyor.
Çok huzurluyuz yani.
Ya aldığı hiçbir Night Owl. Bence güzel.
Know where we're going. Oh, I thought you were going to
Free books'lar var. Sayıdelik kitaplar var burada.
Çok güzel çıkıyor baksana. Kim?
Benim DJ'ler toplanmış şu anda. Abartmıyorum. Bitiremeyiz. Öyle bir şey yok. Şimdi çok mu acı? Lahmacun yiyormuşum gibi hissettim. Değil mi? Güzel değil mi? Basketbolcu vibe'ında. Ama
Bence ringin Selam. Şimdi dönüş trenine bindik ve bugün boyunca hiç konuşmadığımı <laughs> fark ettim ben. O yüzden tren kalkmadan bugün ne yaptığımız hakkında küçük bir bilgilendirme vermek istedim.
Kronolojik olarak.
Evet, önce Yale'ın kampüsünde biraz dolaştık. Sonra çok tatlı bir kafeye gittik ve içi hem böyle kitap ne deniyor?
Bookstore.
Bookstore hem de böyle kafe, hani şey satıyorlar. Kafe yani. <laughs> Niye bu kadar bulamadım bilmiyorum. Ben matcha aldım. Ece sen ne denemiştin?
Pecan latte gibi bir şey denedim.
Evet.
Güzeldi.
Oradan çıktık.
Kütüphaneye gittik.
Evet. Sonra ben aslında kütüphanede oturup biraz orayı çekmek istemiştim ama bir, kütüphanede çekim yapmak yasakmış. İki, oturacak hiçbir yer bulamadık ve çok sessizdi. Ben kameramı çıkarmaya çok gerildim.
Herkes aşırı sessizdi.
<laughs> Zaten böyle normalde bile kendi başıma çekim yaptığımda böyle çok...
Folks, 6:15 train to New York. All stops down to Fairfield and Westport.
Yine konuşamadık.
Sonra Yale'in Art Müzesi'ne gittik. Oranın için çektim. Zaten bunların dediklerimin her şeyin için çektim. Son olarak da Ece'nin pizzacısında çok güzel bir yemek yedik. İnanılmazdı pizza. Çok çok beğendim. Şimdi de gidiyoruz.
İstediğin yerin rengini değiştirebilirsin. Bazıları mesela sadece boya olsun diye anlatılıyor. Yani bazıları rengini değiştirmem lazım. Güzel duruyor. Şu elini şöyle koyarsan eğer.
Selam. Bugün pazar ve maalesef ki dönüş günü. İnanılmaz güzel bir hafta sonu geçirdim Connecticut'ta. Dün de çok eğlendik. Ece bana yağlı boya yapmayı gösterdi. Zaten bütün gün gezmiştik. Bugün de son bir kere sabah kahvaltımızı edeceğiz. Sonra Ece beni istasyona bırakacak. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Her şey çok güzeldi.
Gitmeden önce bana böyle ıspanaklı, yulaflı, krebimsi ama sağlıklı krebimsi bir şey hazırladı Ece. Burada ortaya karışık bir <laughs> tabağımız var.
Sebze tabağı.
Ve tabii ki zeytin. Ben her gün çıkarttırıyorum bunu zorla. Hatta bitti tabaktakiler, kavanozdan yine döktüm. <laughs> Ece'ninki de birazcık kırıldığı için bol oldu ama bence çok tatlı gözüküyor.
Güzel oldu, güzel oldu.